Kim geliyor?
Gelsin.
Deha geliyor.
Tanrım nereden sevdim, nereden düştüm bu belaya?
Dedim ki bir gideyim ya. Bir gideyim de bir tozunu attırayım dedim ve geldim.
Üç haftadır kolye alıyorsun. Ne yapmaya çalıştığını anlat konuyu.
Şöyle ki arkadaşlar benden çok rica ettiler. Dediler ki Sucuğum giyinme bir günde.
Ya. Sen çok havalanmışsın. Seni havalandırdıkları gibi oraya böyle koymasını bilirler.
Her aldığım rozet kızları anlatıyor resmen.
Her zaman gibi saçma sapan bir hediye almıştır.
Bu hafta yine kolye alamayacağını anladığı için başka yollarla öne çıkmaya çalışıyor.
Tutmuyor tatlım, başka bir şey deme.
Sabahlığımı giymeye gittim.
Ee?
Aman ya Rabbi, bir de ne göreyim, sabahlık ortada yok.
Yani Ferda Nur zaten sakladı.
Emel o sırada yanımızdaydı, merdivende sıra bekliyoruz. Emel dedi ki yok öyle bir şey zaten, ben yaptım. Yok e, bir suyun üzerine gidelim diye.
Peki bir dakika, Betül bu işin içinde ne arıyor?
Betül herkesi diyor ki sen sağa git, sen sola git.
İtiraf ediyorum ben. Ben şimdi içerideydim, e, banyodan çıkarken Özde'yi gördüm.
Özde'yi gördün.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten.
Özde böyle böyle.